Arkadaşlar hazır olun. Bu saatten sonra ne lig savaşlarında ne klan savaşlarında bir daha yenilmeyeceğiz. Hazır olun, efsane bir video geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün klan savaşı hesabımızdayız sevgili dostlar. Bu hesabı sadece klan savaşlarına koymak için ve lig savaşlarına koymak için açmıştık. Bir ayda şu seviyeye kadar getirdik, gayet güzel. Şimdi gençler sizlere taktiğimin işe yaradığının kanıtını da göstermek istiyorum. Şimdi ondan sonra köyde en son neler yaptım neler yapmadım onları göstereceğim. Şimdi klan bölümüne geliyorum. Tabi like'lar atıldı mı? Gençler sağlamından sağlamından 3 like bekliyorum arkadaşlar. Like'larınızı esirgemeyin. Bir de abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone olmadan izlemesinler, abone olun yani. Şimdi ilk başta lig diyelim. Lige bakalım. Gençler biliyorsunuz ki her zaman beni eskiden beri izleyenler biliyor. Lig savaşı videoları çekmiyordum. Neden mi? Çünkü hep dengesiz rakip geliyordu. Ondan sonra ne bileyim abuk sabuk biz köy binası 11'iz, rakip köy binası 14. Farka bak, makas aralığına bak. 2 seviye 3 seviye belediye binası fark aralığı var. Bu gibi dengesiz rakipler yüzünden lig savaşı videoları çekmiyordum. Hep ligde 6. 4. 3. oluyorduk. Son bir aydır arkadaşlar yapmış olduğumuz taktikten birlikte 1. sırada bitirdik ve şu an Usta 3 ligine girmiş bulunmaktayız. Şimdi klasiğe de girelim, yani klan savaşlarımıza da gelelim. Bakın burada görüyorsunuz tüm savaşlarımız gayet güzel bir şekilde gidiyor. %100 yıkım oranlarına da ulaştık. Tabi bunlar klandaki arkadaşlarımın da klan savaşı hesapları sayesinde. Çünkü arkadaşlar sizler tek hesap kasarsanız bir de yanınızda klan savaşı hesabı olursa var ya, efsane klanınıza destek olmuş olursunuz. Burada %100 yıkım oranı dışında şu biraz garipti. Yani düşünsenize klanla 15 vs 15 bir klan savaşı yapıyorsunuz. 95.87 yüzde ile berabere kalıyorsunuz. İstesek de başaramayız. Ondan sonra biraz daha aşağı iniyoruz. Zaten son bir aydır dediğim gibi bu taktiği uyguluyorduk. Bir aydır adam akıllı yenilgi yüzü görmedik sevgili dostlar. Hatta hiç görmedik. Her zaman söylemişimdir. Eğer bir klanda, bakın bir klanda 5-6 tane klan savaşı hesabı varsa hiçbir şekilde klan savaşlarında yenilmezsiniz arkadaşlar. Şimdi en son neler yapmıştık onu da göstereyim. Barbar ve okçuyu buradan fullemiştik. Ejderi bastım ve durmadan arkadaşlar buradan kullanmış olduğum büyüleri bastım. Klan savaşı hesabındaki mantık nedir biliyor musunuz? Kullanmış olduğunuz askerleri ve büyüleri basmak arkadaşlar. Diğerlerini basmasanız da olur. Ben buradan ejderimi basmıştım. Bugün de arkadaşlar balonumu basıp yükseltip aradan çıkarmak istiyorum. Onun dışında buradaki düşük seviyedeki kışlalarımın hepsini arkadaşlar eşitledim 10. seviyeye kadar. Ondan sonra burada okçu kraliçe ve barbar kralı aralıksız bastım ve bugün tekrardan basacağız. Hatta buradan okçumuzu 15. seviye yapalım. Yetenek seviyesi de artmış olacak. Gayet güzel. Buradan kral için ne kadar istiyor? 31.000. Onu kasacağız sevgili dostlar. Onu kasacağız. Şimdi tekrardan gelelim inşaatçılarımıza. Peki abi sen savunma basmıyorsan ne basıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Gençler öncelik her zaman her zaman hava savunmasıdır. Klan savaşı hesaplarında hava savunması ve ardından gelen ağır savunmalar. Şimdi hava savunmalarıma bakıyorum. 2 tanesi kalmış 6. seviye o olmak üzere. Bu 5. seviyeden 6'ya. Bu da 6'dan 7'ye gayet güzel. Basıyorum bunları da.
Basaga gayet güzel. Şimdi iki inşaatçımı da savunmalara yatırdım. Şimdi bakalım ne basılabilir. Normal şartlarda ben kışla basardım arkadaşlar. Kara kışlayla bu görüyorsunuz onlar basılmamış. Onları basardım ama ben bugün savunma basmak istiyorum. Buradaki ağır savunmalar, bakın tekrar söylüyorum, ağır savunmalarımızı basacağız. Kalan ganimetimizle de biraz duvar basmayı düşünüyorum. Hadi bakalım şöyle bir bakayım. Abo, bir tane dondurma büyümüz eksik. Onu da yerine koyalım. Geldi, gayet güzel. Şimdi eşleşme bul diyeceğiz. Kara iksire yönelik saldırılar yapacağım. Çünkü zaten altında kara iksir kasınca kasılıyor. İksirde artık maliyet sistemi kalktığına göre arkadaşlar iksir de altından birlikte doğru orantılı bir şekilde gelişecek. Hadi bakalım ilerle diyelim. Güzel bir ganimetli köy bulup geliyorum. Sevgili dostlar, burada efsane bir köy var. Max artı max bir köy binası 10. Şimdi ben kara iksiri almaya çalışacağım. Eğer kara iksiri alabilirsek tamamdır bu iş. Bir tane ejder buraya. Bir tane de barbar kralı bu noktaya bırakacağım ki buradaki kara iksirlerin kaynağını bir temizleyelim. Tamamdır, gayet güzel. İlk kara iksir sondamız indi. Diğeri de inmek üzere. Şimdi şu noktadan yardırırsam gider mi acaba ejderlerimiz? Beni derler ya tedirgin konuşamıyorum yine. Tedirgin eden <laughs> nokta o taraf. Şimdi şuradan mı gitsem buradan mı gitsem, bence şuraya bir tane gönder. İki tane balon salla. Mayın kontrolü. Tamam, mayınlarımız yok. Şöyle ejderlerimi yolladım. Sol tarafa da klan kalemi yollayacağım. Şu noktaya bir öfke büyüsü. Oyunun sesi birazcık yüksek arkadaşlar. Sesimi bastırıyordu. Biraz sesini kıstım. Şöyle bir öfke büyüsü daha atacağım ve şuraya bir püskürtücü göndermek istiyorum sevgili dostlar. Bakalım bir tane tek abi, normal şartlarda sadece gelmesi gereken kim biliyor musunuz burada? Normalde ejderler sağa girmesi, buradan da arkadaşlar ejder binicimizin de sola gitmesi gerekiyordu. Tam tersi oldu. Çok saçma bir şey oldu. Bakayım abi, süpersin. Tamamdır. Kara iksir deposunu da alalım. Yıldız almasak da olur. Vallahi bak yıldız almasak da olur. Süper. 7000 kara iksir kastık ve artık barbar kralımızda basabiliyoruz. Oyun sesini biraz kısım, çok yüksekti arkadaşlar. Belki tamamen kapanmış da olabilir bu arada. Birazcık ona ayarlayacağım şu saldırı bitsin. Abi depoyu da aldık bu arada. 4.4 milyon altına ulaştık. %98'de kalacağım gibi. Pardon, %98 ne? %48'de kalacağım gibi hissediyorum. Hadi bakayım %48'de mi kalacağız? Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Allah belanı, 49'da kaldık ya. Şansa bak. <laughs> Sağlık olsun, önemli değil, önemli değil. Bir yıldıza ihtiyacımız yok. Her türlü yine kasacağız ganimetimizi. Şuradan isteğimizi yollayalım sevgili dostlar. Aa, klan kalemizde ganimet varmış lan. Ne kadar? Neredeyse 600 de burada varmış. Bunu da toparla arkadaşlar. Duvar basacağız çünkü. İksirle de artık duvar basılabiliyor bildiğiniz üzere. Şimdi iki inşaatçımız var. Bir tanesini dediğim gibi X'e basacağım. Diğeriyle de arkadaşlar X'e basabilir miyim? Bakayım, bakayım, bakayım. Bak bunları bir kontrol edeyim. Aynen. Diğerle de X'e basacağız. Son iki inşaatçımıza da X'e basıp aradan çıkartacağız. Şu yıldız bonusla tamamlayayım. 6 yazıyor. Burada neler var? Abi şunları da toparla. Bunları toparla. Bunları da harcarız sevgili dostlar. İnşaatçı altına ihtiyacım yok. Yan köyü kasmıyorum burada. Çünkü 5 inşaatçı bile yeterli oluyordur. Basmanız gereken savunmalar, askerler vesaire yeterli olacaktır. Şöyle bakalım 10.
Burada ne var? 450 çok iyi. 10. 10 elmasımızı aldık. Güzel. 1250 kupayı geçince 450 veriyordu. Hatırladım şimdi. Ne kadarımız oldu? 650 arkadaşlar. Elmasımız oldu. Beleş. Hatta ve hatta şuradan direkt bunu da satalım. 50 de buradan gelsin. Düz 700 arkadaşlar. Elmasımız oldu. 10 numara 5 yıldız. Hadi bakalım bir saldırı daha yapıp geliyorum. Sevgili dostlar, burada ganimet bakımından da çok güzel bir köy var. Direkt bunu yardıracağız şimdi. Hava saldırısı yapıyoruz. Püskürtücüleri arıyorum gözümden. Tamam, bir tanesi burada, bir tanesi burada. Şimdi dışarıdakini krallan alacağız arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Kral orayı alacaktır. Buradan da arkadan saldıracağız. Şimdi kraliçe de burada. Bu arada yeni geçilmiş bir hesap. Köyü binası 8 savunmaları var. Şimdi iki tane ejderimi bu noktaya bırakacağım. Hızlı bir şekilde orayı alsınlar. Bir ejderimi de şu noktaya bırakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Kralın özelliğini kullanacağım. Hızlı bir şekilde orayı da o temizlesin. Bakalım başka ne var, başka ne yok. Şimdi agalar agalar hava savunması görmüyor. Bir ejder, iki ejder depoya, bir ejder kışlalara, gayet güzel. Şöyle baloncukları da saldık mı tamamdır. Şimdi buradan da klan kalesini bırakıyorsunuz. Şöyle bir öfke büyüsü bu noktaya, bir öfke büyüsü bu noktaya sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde içeriye doğru ilerliyorlar. Bir dondurma büyüsünü hava savunmasını atacağım. Şöyle bir tane daha öfke büyüsünü atmak istiyorum. İçeriye doğru iyice ilerlesinler bakayım. Kral kraliçem, yani kraliçem de olsaydı arkadaşlar çok daha sağlıklı olabilirdi saldırımız. Şöyle bir dondurma büyüsünü de atmak istiyorum sevgili dostlar. Merkez binayı da aldık, süper. Merkez tamamen gitmiş oluyor arkadaşlar. Tesla kaldı değil mi? Bir tane, bir de top kalmış. Tamam. Bu arada ejderlerim hiçbiri mi ölmedi lan? <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ejderim var. <laughs> Şunlara bak. <laughs> Barbarlar da arkadaşlar kare kare. Minecraft'a döndü iyice oyun ha. Harbiden diyorum, Minecraft'a döndü iyice oyun. Bu arada iksirimiz de fullendi. Altınımız da gayet güzel. İksirimizden altınımız aynı olmasına rağmen neden fark var? Çünkü şuradaki depoyu basmadım ben. Basarız, acelemiz yok arkadaşlar. Şimdi şuradan topluca bir iksirle bassak ne kadar istiyor? 2.5 milyon, gayet güzel. Şöyle de bassam bas gitsin aga. Şöyle komple bassam altından bas gitsin ama şunu basmayacağım. Çünkü hepsi 8 olsun. Bir tanesi farklı olunca böyle arkadaşlar kıllanıyorum. <laughs> Şöyle bas aga. Tamamdır. Şöyle bir tane daha basayım. X ile bas. Çünkü altından bir tane X'e basacağım. Gayet güzel, 4 gün rahatım. Şimdi bir tane daha basarsam ne kadar istiyor? 1.6 milyon. Ona göre tek tek altına da basabiliriz arkadaşlar. Şöyle tek tek altından basalım. Hatta şuradaki ganimetimi de toparla aga. Önemli değil. Bir tane daha bas. Bir tane daha bas. 75 bin ucuzmuş lan. Harbiden ucuz geliyor bana. Toplu bassak aga. Bir dakika, toplu nerede basabiliriz? Aha da şöyle toplu bassam ne kadar istiyor? Çok istiyormuş. <laughs> Neyse biz tek tek ellen basacağız arkadaşlar. Zaten bitmek üzere, 3-4 tane daha basar ve biter. Gayet güzel. Bir tane daha basıyorum. Bitiyor. Derlere ucu ucuna hepsini bastık arkadaşlar. Kitabımız falan var. Aa kral. Bir dakika. Kralı basamıyoruz yoksa. Aynen lan. Ben bak fark ettiniz kesin. Ben tabi videonun heyecanıyla unuttum ben onu. O zaman mecbur arkadaşlar. Şöyle topluca bir altınla da basayım. Çünkü kare ile, çünkü baktım kare iksirim 43.000. Normal şartlarda bitmesi gerekiyor dedim kendi kendime. Dedik barbar kralı basmamışız. Hızlı bir şekilde şuradan altınlarımızla da arkadaşlar şöyle tek tek duvara basalım. Bayağı da duvara basmış olduk ha. Harbiden diyorum.
Deli gibi duvar basmış olduk. Ve bu kısım da bitmiş oldu. Bu kısım da bitti. Şuradan tek tek basmaya devam edelim. Bir yukarıdan bir aşağıdan böyle iki sırayı birden bitirmek istiyorum. Yanlışlıkla elmastan basmayalım. Gayet güzel. Altınımıza da hepsini basmış bulunmaktayız. Başka da bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şuradan kralı da yapıştırıyorum ve bitmiş oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yani savunmaların acelesi yok. Burada önemli olan arkadaşlar hero'lar ve laboratuvar. Kullanmış olduğunuz askerleri basıyorsunuz. Öncelikli olarak hava savunmaları, ondan sonra ağır savunmalar, cehennem kulesi, kartal topu varsa kartal topu, kaya saçar varsa kaya saçar, X'e bunları basıyorsunuz. Büyücüdür, toptur, duvardır. Onları belli bir seviyeden sonra basmayacaksınız arkadaşlar. Sonra gelsin win win kitchen win. Öyle bir şeydir. Winner winner kitchen dinner misali. Ve video bitti. Bay bay. Kanka bitti video. Bitti. Bak şimdi yanında bir tane büyük ihtimalle hani outro girecek ya. Pişt diye böyle bir sesli müzikli girecek. O iki tane video çıkıyor. Ortadakilerine abone olup sağdan soldan da videoları izleyebilirsin. Bay bay.